Konut sahibi olmak isteyen vatandaşların gözü kulağı orta gelirliler için hazırlanan yeni kampanyada. Şimdi bu çalışmada son durum nedir? Hemen öğreneceğiz. Önce Ankara'dan Arda Erdoğan aktaracak. Ardından gayrimenkul uzmanı Ufuk Tetik'e sorularımız olacak. Ufuk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Meltem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Arda, sen de hoş geldin. Ufuk Bey, hemen sizinle devam edelim. Şimdi yatırımcıya değil ihtiyaç sahibine konut deniliyor aslında. Sizce bununla ne amaçlanıyor olabilir?
Şöyle ki Meltem Hanım, bu kampanyanın muadilleri bir koronanın ilk başladığı dönemde yapılmıştı ya da belli dönemlerde, önceki yıllarda da yapılmıştı ama şöyle bir sıkıntı maalesef söz konusu oluyordu. İşte gayrimenkul sahibi olan kişiler, belli bir gelir seviyesindeki kişiler de TL borçlanmanın, yani banka kredisiyle borçlanmanın avantajlı olduğu dönemlerde gidip hemen ikinci, üçüncü ya da dördüncü mülklerini alabiliyorlardı. Şimdi böyle olunca da gerçek konut sahibi ihtiyacı olan, yani henüz herhangi bir konuta erişmemiş kişiler bu kampanyalardan faydalanamayabiliyorlardı. Bu durumlar yaşanmıştı. Zaten bu durumlar yaşandığı ve gözlemlendiği için özellikle bundan birkaç önce açıklanan dar gelirlilere özel sosyal konut kampanyasında da, bu kampanyada da nihai kıstas şu: ilk defa gayrimenkul alacak kişilerin bu kampanyalara dahil olması. O yüzden de mesela şu anda henüz netleşmemiş olmakla birlikte bu kampanyada nasıl şartlar var? Birinci dereceden yakınlarınızın da gayrimenkulü olmaması gerekiyor. Kendi üzerinize bir gayrimenkul olmaması gerekiyor Türkiye sınırları içerisinde. Yani ilk defa gerçekten ihtiyaç sahibi, orta gelir grubunda olan ama gayrimenkul ulaşmayan kişilerin bu kampanyayla gayrimenkule ulaşması hedefleniyor. Böyle olduğu zaman da otomatikmen, yani bugün 100 ya da 150 bin kişinin bu kampanyaya dahil olduğunu düşündüğümüzde 100-150 bin kirada oturan kişinin gayrimenkule, kendine ait gayrimenkule taşındığını düşünün. Otomatikmen bu yaşadığımız hem fiyat artışları hem kira artışlarında bir domino etkisi görecektir, gösterecektir.
Sizce nasıl bir yansıması olur bu projeyle fiyatlara?
Şöyle, fiyatlar noktasında kısa vadede ben fiyatların geriye geleceğini öngörmüyorum maalesef. Ama bundan 4-5 ay önce böyle önlenemez bir fiyat yükselişinden bahsediyorduk biz. Her gün, gerçekten her gün fiyatlar borsa gibi gayrimenkulde artıyordu, değişiyordu. Ama sosyal konutla birlikte verilen mesajlarla birlikte son 3-4 aydır gayrimenkullerdeki fiyat artışları nispeten belli bir seviyeye oturdu. Yani o fahiş artışları konuşmuyoruz ama gayrimenkul fiyatı hala yüksek bir seviyede seyrediyor.
Sosyal konut kampanyası ile birlikte ben fiyatların nispeten önümüzdeki dönemlerde, yani önümüzdeki bir seneden sonra nispeten daha böyle kabul edilebilir yerlerde durabileceğini öngörüyorum.
Evet, çünkü şimdi hali hazırda dar gelirliye sosyal konut projesi de var. Sonra yine orta gelirliye ama sanırım sizin ifadenize göre ilk etapta olmaz ama uzun vadede mutlaka yansımasını görürüz diyorsunuz.
Tabii Meltem Hanım, bunun sebebi şu. Türkiye sınırları içerisinde her yıl 800 bin civarında konut üretilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye dinamik bir ülke, hem göç alan bir ülke hem de genç nüfusa sahip bir ülke. Hal böyle olunca da Türkiye'nin ortalama yıllık konut ihtiyacı 800 bin. Biz son birkaç yıldır maalesef bu 500 bin, 600 bin seviyelerinde seyrediyor konut üretimi, imalatı. Böyle olunca da sıkışan bir talep ve o talebe yetişemeyen bir arz yaşıyoruz. Böyle bu fiyat artışlarının esas sebebi aslında tabii ki bir maliyet artışı söz konusu ama esas sebebi arz eksikliği. Şimdi devlet 500 bin konutu devreye sokup akabinde orta gelir grubunda 150 bin konut ya da 200 bin konut gibi bir kampanyayla dahil ettiğinde nispeten buradaki sıkışıklığı aşmış olacak. Bunu aştığı zaman da biz gayrimenkul piyasada çok fazla olduğunda nihayetinde enflasyonist bir ortam, insanlar ulaşabildiğinde fiyatlar da belli bir nispete gerileyecektir diye düşünüyorum. Ama gayrimenkulün nasıl bir sıkıntısı var? Yani konutun nasıl bir sıkıntısı var? Konut üretimi belli bir sürece tabi. Yani siz isteseniz de bir ay sonra bir konut üretimi yapamıyorsunuz maalesef.
Evet.
Bugün bir konut projesi üretmeniz 24 ay ile 36 ayı buluyor. O yüzden diyorum bu kampanyalar çok yerinde yapılması gereken kampanyalar ama bunun bir süreci var maalesef. O sürece kadar biz bu durumları maalesef yaşamak durumundayız.
Peki, şimdi gelire göre faiz oranı uygulanabilir bu projede. Oran %1'in altında da olabilir. 15 yıl vade ve ödemesiz dönem seçenekleri de masada. Nasıl buldunuz şartları?
Şartlar kesinlikle çok iyi. Çünkü şu anda siz bireysel olarak bir bankaya gittiğinizde ortalama konut kredisindeki oranlar 2 ya da 2,5'a kadar dayanabiliyor. <clears throat> Bunun neticesinde aynı zamanda bankalar çok fazla konut kredisi vermekten de imtina ediyorlar. Yani konut kredisi de alamıyorsunuz. Böyle bir problem de var.
Evet.
Böyle bir problem olduğu için şimdi devlet desteğiyle bunu yaptığınızda siz bir kere ödediğiniz faiz %50 geriye çekilmiş oluyor. Birin altına çekilmiş oluyor. <clears throat> Özür dilerim. 0.69 ile 0.99 arasında kademeli bir faizden bahsediliyor ki bu çok iyi. Bu bundan 7-8 yıl önceki kredi faiz oranlarına tekamül ediyor. Aynı zamanda 1-2 yıl geri ödemesiz bir kampanyadan da bahsediliyor. O da şu, yani gayrimenkulü alıyorsunuz, bankadan krediyi çekiyorsunuz ama belki bir yıl herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Özellikle kirada olup henüz tamamlanmamış bir projeden daire alıyorsanız önümüzdeki bir yıl en azından hem kredi hem de kira ödememiş oluyorsunuz. Bu noktada baktığınız zaman Şu anda piyasada herhangi bir yerde özel sektör kapsamında bu şartlarda alınabilecek bir gayrimenkul yok.
Evet, şimdi belli başlı şartlar da vardır. Tam netleşmedi ama dar gelirliye olan projede özellikle bir limit vardı. O limitin üzerindekiler de başvuramıyordu. Şimdi orta gelirliye de böyle bir limit getirilmesi bekleniyor galiba, değil mi?
Tabii şimdi dar gelirli kampanyada İstanbul dışındaki şehirlerde 16 bin lira hane geliri söz konusuydu. İstanbul içerisinde de 18 bin lira hane geliri söz konusuydu. Burada da yine bir hane gelirinden bahsediliyor. Ama tabii buradaki segment aralığı biraz açık. Yani orta gelir grubu dediğinizde biraz daha geniş bir segmentten bahsediyoruz. Maalesef orada henüz bir üst limit ya da bu limitin uygulanıp uygulanamayacağı henüz netleşmiş değil. Bunu son dakika açıklaması olarak duyacağız.
Evet. Teşekkür ediyoruz Ufuk Bey yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar dilerim Meltem Hanım. Ben teşekkür ederim.